Nerede adam işaretleyin?
Nerede adam işaretleyin?
Allah Allah. İki saat bunlarla uğraşıyoruz ya.
Allah Allah. İki saat bunlarla uğraşıyoruz ya.
Git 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 oyundan git.
Git oyun lan git.
Araba araba araba.
Araba araba araba.
Ee, gol babama.
Aa, gol babama.
I need consumables.
Babam al ben gidiyorum.
Babama ben gidiyorum.
Babam da araba var.
Babam da arabaya.
Help!
Uy.
Uy, ne
Ne biçim gidiyoruz be.
ne biçim gidiyoruz be.
Var mı lan bize yan bakan?
Var mı lan bize yan bakan?
Bir numara gitti.
Numara gitti.
Ben aldım onu.
Ben aldım onu.
Adamı gördün mü?
Adamı gördün mü?
Marked a location.
Gördüm ben de.
Gördüm ben de.
İşaretle.
İşaretle.
A, işaretli bak bizim adam.
İşaretli bak bizim adam.
Sen onları tam arkaya gelirsin şu an.
Sen onları tam arkaya gelirsin şu an.
Uy nereden vurdu lan o?
Uy nereden vurdu lan o?
Bana gel, gel bana gel Gold.
Bana gel, gel bana gel Gold.
Vurdu ya.
Gold bana gel.
Gold bana gel.
Gold yukarı çık Gold.
Gold yukarı çık Gold.
Adam beni vurdu.
Adam beni vurdu.
Ya of.
Ya ben de öbürüne
Ben de öbürüne odaklanırken beni de biri
Thank you.
odaklanırken beni de biri vurdu.
öldürdü. Teşekkürler mi?
Teşekkürler mi?
Şuraya geçelim.
Şuraya geçelim.
Marked a location. Marked a
Bende bir tane son bir
Bende bir tane son bir
location.
kit kaldı.
kit kaldı.
Adama benim yanımdan gelecek.
Adama benim yanımdan gelecek.